Selamlar herkese arkadaşlar. Bugün yine sizler için çok güzel iki köklü sayı sorusu seçtim. Geçen videoda attığım soruya benzerlikte bir sorular arkadaşlar bunlar. Hocam bu tarz sorularda ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Nasıl çarpanlarını ayıracağım? Ben karesini alıyorum gibi yorumlar gördüm. O yüzden mantığın oturması adına benzer tarzda iki soru daha çözelim. İnanıyorum ki mantığı arkadaşlar çok güzel bir şekilde oturacak. Yalnız arkadaşlar şu tarzda yorumlar görünce gerçekten beni üzüyor. Hocam böyle soru gelmez. Hocam bu soru ÖSYM ayarında değil. Arkadaşlar bakın bu kanalda ÖSYM ayarında, yani kanalın sorularının %98'i ÖSYM ayarında. Arada böyle sorularda çözebiliyorum ki görün arkadaşlar böyle soruların olduğunu. Yani lütfen saçma sapan hocam bu soru çıkmaz, böyle soru gelmez tarzında yorumlar yani görmeyeyim yani. Yapanlar da artık ne diyeyim kendileri bilirler, yapsınlar. Yapacak bir şey yok. Bu videomuzda da gerçekten yani ben böyle çözmek istedim, böyle çözüyorum. İstemeyen varsa da yani takipten de çıkabilir açıkçası. Diyorum arkadaşlar gelin sorularımıza başlayalım. Şimdi bakın x eksi kök x eşittir 7. Olduğuna göre x eksi 7 bölü kök x farkı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın soruda bize bunu vermiş, bunu istiyor. Şunu, şu ifadeyi şuna benzetmemiz gerekiyor. Nasıl benzetebiliriz? Bakın ben dikkatimi şu çekti. Belki başka bir yoldan da çözebilirsiniz. Saygı duyuyorum. Ben şunu gördüm. 7 bölü kök x. Burada da 7 var. 7 bölü kök x'i ben acaba elde etsem şurada işime yarar mı? Nasıl yapacağız arkadaşlar? Şu ifadeyi olduğu gibi kök x'e bölün. Böldüğümde bak ben neyi elde ediyorum? Kök x eksi kök x'i kök x'e böldüm 1 eşittir 7 bölü kök x geldi. Şimdi arkadaşlar bakın bu 7 bölü kök x değeri var ya, bu 7 bölü kök x değeri neye eşitmiş? Buna eşitmiş. Git şurada arkadaşlar 7 bölü kök x gördüğün yere bunu yaz. Ne oluyor? X eksi 7 bölü kök x gördüğün yere şunu yazarsam eksi kök x artı 1 geldi. Ben arkadaşlar x eksi kök x'in de 7'ye eşit olduğunu biliyorum. Yani burası 7 ise 7 artı 1'den de bizim sorumuzun doğru cevabı olan ne gelir? 8 olur. Yani bu tarz sorularda böyle şeyler yapıp da direkt olarak sorunun çözümüne gidebilirsiniz arkadaşlar. Hemen diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz da şurada. Merak etmeyin, hemen sorumuzu açacağım. Nerede bulamadım? Buldum. Bu sorumuz arkadaşlar kanalımızın takipçilerinden, sıkı takipçilerinden Emre Baba'dan geliyor arkadaşlar. Emre Baba'ya böyle baba bir soru gönderdiği için teşekkür ediyoruz. Hemen sorumuza başlayalım. Bakın x'in 16'ya eşit olmadığını söylemiş. X 16'ya eşit değil ve pozitif bir reel sayıymış. Bu ifadenin değerini kaçtır? Bakın 17'yi parçalayacağız. Nasıl parçalayacağız? İşimize nasıl geliyorsa öyle parçalayacağız. Burada 4 varsa mecburen ben ne yapacağım? 16'ya 1 diye parçalayacağım. Eğer burada arkadaşlar 3 ya da 9 olsaydı muhtemelen 9'a 8 diye parçalardım. Neyse gelin 16'ya 1 diye parçaladıktan sonra 16'yı buraya 4 bölü kök x'i buraya atsam. X eksi 16 eşittir 1 eksi 4 bölü kök x. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Şurada bir iki kare farkı yapalım. Kök x eksi 4 çarpı kök x artı 4.
Eşittir arkadaşlar. Burada da hemen paydaları eşitleyip işlemlerimizi yaptığımızda kök x eksi 4 bölü arkadaşlar ne geldi? Kök x geldi. Bakın kök x eksi 4'ler birbirini götürdü. Şunu şuraya çarpı olarak gönderdiğimde x artı 4 kök x değerimiz arkadaşlar ne geliyor? 1 geliyor. Zaten soruda bunu sormuş. Bitti. Harika. Sorumuzu çözdük şu an. Cevabımız A seçeneği geldi. Bakın bu tarz sorularda artık yani mantığını kavradık diye düşünüyorum. Herkese arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum. Matematikte kalın. Hoşça kalın.